Bizim ailenin en miniği Sare ve bu da yeni interaktif oyuncağı. Sare etrafındaki ışıklı ve sesli şeylere çok meraklı. Hem öğrenmesini hem de motor becerilerinin geliştirilmesini sağlamak için ona yeni bir arkadaş hediye ettik. Ve bu ilgisini kesinlikle çekti gibi görünüyor. Minik kaplumbağası sevdiğiniz zaman ses çıkartıyor, uyuyor, karnı acıkıyor ve sizin hareketlerinize çok tatlı tepkiler veriyor. Sare hayvanları da çok sevdiği ve merak ettiği için bu şimdiden en favori arkadaşı oldu. Çocuk gelişiminde etkileşim kesinlikle çok önemli ve minik kaplumbağamız bunu çoktan başardı. Sare'yi biraz daha büyüdüğünde bir Harry Potter hayranı yapacağıma eminim. Ama o zamana kadar dokunabildiği, etkileşimde bulunabildiği, sesini dinleyip mutlu olduğu, besleyebildiği ve yavru kaplumbağaları görünce heyecandan delirdiği bu yeni oyuncağında kesinlikle başarılı olduk. Kaplumbağasının sürekli renk değiştirmesi onun kesinlikle çok ilgisini çekiyor ve sürekli tuşuna basarak merakını hep canlı tutuyor. Sare'nin neşesinden de anlayacağınız üzere biz doğru oyuncağı bulduk.